Bugün son on senenin en iyi dizilerini tanıtıyoruz ve bu da demek oluyor ki listemizde Game of Thrones ve Breaking Bad gibi diziler yok ve her türlü zevke göre de var. O zaman benimle kalın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Birincisi Yellowstone dizisi. Kevin Costner oyunculuğuyla ve biliyorsunuz ki Kevin western türden filmleri seviyor. Ve bu dizide modern western türden, yani dizi şimdiki zamanda olur. Hikaye geleneksel ve inatçı bir adamdan başlıyor. Öyle ki kaza yaptığı zaman bile atına vuruyor ve kendi yarasına kendi dikiş yapıyor. Ve şimdi bu adam Amerika'nın en büyük çiftliğine sahiptir. Ve o kadar zengin ki çiftliğe helikopterle gidiyor. Ve birkaç çocuğu da var ve bu dizide bu ailenin güç oyunlarını izleyeceğiz. Ve güçlü oldukları için başka düşmanları da var, rakipleri de var. Ve bu adamın her çocuğu da farklı karakterleri var. Biri naif, biri çok belalı ve dizi sürecinde bir sürü ihanet var. Ve bu ailenin sırları birebir ortaya çıkıyor. Ve gayet güzel gösteriyor ki güçlü olmak bir bedeli var ve bazı şeylere kurban edeceksin. Ve eğer karizmatik karakter ve güç oyunları seviyorsanız bu dizi sizin içindir. Ve ikinci dizimiz de Succession ve H B O yapımıdır ve hikaye güç savaşları hakkındadır. Hikaye bir aileyi anlatıyor ki bayağı büyük ve güçlü bir aile ve kendi şirketleri var. Ailenin babası uzun bir zamandan sonra yaşlandığı ve işlerini kime devredecek diye düşünüyor ve çocuklarına farklı şekillerde imtihan ediyor. Çocukları da her biri farklı karakter. Biri eğlence peşinde, biri ciddi ve yılan ve biz şimdi bütün ailenin nasıl birbiriyle yarışacak diye izleyeceğiz. Ve bu o kadar ilerleyecek ki birbirine kurban etmeyi de hazır olacaklar. Ve bir sürü ihanet edecekler ve ihanet görecekler. Hikaye ve çekim tarzı çok başarılı ve insana kendini çekiyor. Ve ilginç olacak ama Game of Thrones bittikten sonra herkes H B O'nun işi bitmiştir dediler. Ama iki bin on dokuzda Succession geldi ve bu kanalın en iyi dizisine dönüştü ve bayağı da bir ödül aldı. Eğer iş dünyasına ve siyaset seviyorsanız bu dizi sizin içindir. Üçüncü dizi Narcos ve bir Netflix yapımıdır. Pedro Pascal oynuyor ve iki bin on beşte ekrana geldi. Hikaye Pablo Escobar'ın hayatıdır. Yani ünlü uyuşturucu kaçakçısı ve üç sezon boyunca biz bu karakterin yükseliş ve düşüşünü göreceğiz. Bu dizi her türlü zevke göredir çünkü hem dram hem gizem ve gangstere her şey var.
Diğer heyecanlı dizimiz tarihsel tarzda ve tabii ki Vikings. Ki büyük ihtimal onu tanıyorsunuz veya duymuşsunuz. Hepsinden daha eski, tam on sene öncesine ekrana geldi. Hikaye bir Viking karakteri hakkında, yani Ragnar ve en düşük yerden en tepeye geçti ve en güçlü oldu. Çünkü öyle bir şey yapar ki hiç kimse o zamana kadar yapmadı. Yani İngiltere'ye saldırıyor. Çünkü Vikingler denizden geçmekten korkuyorlardı ama bu adam bunu yapan ilk kişiydi. Hikayenin birazı gerçekçi ve birazı hayal ve dizi çok Game of Thrones'a benziyor ve sürekli güç için savaş sahneleri var. Ama ejderha ve fantezi şeylerden yok. Birçok daha dizi var bu liste olmak için. Siz de eğer çok sevdiğiniz bir dizi varsa mutlaka yorumlarda yazın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
این آدم مالک بزرگترین مزرعه آمریکاست. یه جوری پول داره که به.